Bayağıdır yorumlarda benden Gumball hakkında bir video isteniyordu. Bu sebepten bu videoda Gumball'la ilgili bir içerikle karşınızdayım. Bugün Gumball çizgi dizisindeki karanlık ve çoğu kişinin bilmediği bazı gizemleri sizlere aktaracağım. Ve bunları duyduğunuzda "Aa, öyle mi olmuş?" gibi değişik tepkiler verebilirsiniz tabi. Neyse, içeriğimize geçmeden önce gördüğünüz üzere kanalımız daha ufak tefek bir kanal. Eğer kanalımızın ufak tefek kalmasını istemiyorsanız ve daha fazla sevdiğiniz içeriklerin bu kanalda yayınlanmasını istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden bunları yapıp kanalımızı destekleyenlere teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Gumball'u ve Darwin'i seslendiren kişilerin aslında kadın olduğunu biliyor muydunuz? Bunu ilk duyduğumda ben de fazlasıyla şaşırmıştım. Ama gerçekten öyleymiş. Ya da Gumball'un evinin gerçek hayatta harbiden de olduğunu biliyor muydunuz? Bu aslında uzun zamandır insanlar tarafından bilinen bir bilgi. Ama Gumball'un evinin gerçek hayattaki sahibinin insanların internet üstünden haritalardan fazlaca kendi evlerini aratmasından dolayı rahatsız olup haritalardan kendi evlerini sansürlediklerini bilmiyordunuz büyük ihtimalle. Yani gerçek hayattaki bu elemanların evlerini insanlar o kadar fazla aratmış ki internette adamın özel hayatı gibi bir şey kalmamış. Ve tam da bu sebepten mütevellit adam tüm haritadan, tüm internetten kendi evini sansürlemiş. Haklı olaraktan tabi. Gumball dizisindeki aslında gerçek olan şey sadece Gumball'un evi değil. Filmdeki neredeyse tüm arka plan aslında gerçek hayatta var olan yerler. Gumball'un okulu falan aslında öyle bir yer var. Ve okulun girişindeki kapılar Gumball, Darwin ve Anais'in renklerinde. Ve bir diğer bilmemiz gereken ama aslında bilmediğimiz bir şey ise Gumball'un arka planda çalışan elemanlarından biri aslında bir Türk. Adı da Hakan Aydın. Bence yabancı bir dizide ve bu kadar fazla tutan bir yabancı dizide bir Türk'ün de rolü olması bence takdire şayan. Onun için bunu da bilmemizde fayda var bence. Ve bir diğer dikkat etmemiz gereken unsur bence ne hikmetse Gumball evreninde kızlar akıllı tarafta, erkeklerse aptal tarafta oluyor nedense genelde. Bu da açıkçası bazen beni rahatsız ediyordu çünkü harbiden fazlaca cinsiyetçi bir yaklaşım. Ve bunun yanında zekalarla renkleri de dengeleyen bir şey yapmışlar dizide. Yani Gumball mavi renkte ve aptalken annesi de mavi renkte ama zeki bir karakterdi. Richard'ın rengi pembeydi ve aptaldı. Anais'in de rengi pembe ama zekası fazlaca yüksekti. Ama ailede rengi tek farklı kişi olan Darwin'in ta kendisiydi. Onun rengi turuncuydu. Ve çizgi dizide genel olarak aptal bir karakter olarak gösterilse de bazı bölümlerde harbiden de zeki bir kişiliğe bürünebiliyor. Yani iki tarafta da olabiliyor aynı zamanda. Renk dengesi olayına gelecek olursak Darwin'in rengi turuncuydu ve turuncu rengi de mavi ve pembe renkleri karıştırarak elde edebiliyoruz. Yani bu da aslında onun hem aptal tarafta hem de akıllı tarafta olmasını sağlıyor olabilir. En azından benim fikrim böyle. Bunun yanında Darwin'in isminin Darwin olmasının sebebi de aslında onun evrimleşen bir balık olmasıydı.
Yani yıllar önce evrim teorisini ortaya atan adamın ismi Darwin'di. Bu sebepten de ona bir gönderme yapmak adına Darwin'e Darwin ismini koydular. Bir diğer bilinmeyense Darwin, Richard'a satılmadan önce aslında Hector'un evcil hayvanıydı. Ama Hector Darwin'e gerekli sevgiyi veremediğinden dolayı Darwin bir evrim geçirememişti. Daha sonra tabi işler değişti ve en nihayetinde bizimkilerin eline geçti Darwin. Neyse, Gumball dizisindeki bir diğer gizemse Gumball'un diyarında da aynı Adventure Time diyarında olan salyangoz gibi arka planda sürekli karşımıza çıkan bir eleman var. O ürkütücü palyaço. Bu palyaçoyu görüp de ürkmeyen yoktur aranızda bence. Harbiden de tipi fazlaca tuhaftı. Beyaz, pudralanmış bir surat, kafasının arkasından birkaç tel saç ve meymenetsiz suratıyla harbiden fazlaca insanı ürkütüyordu. Ama tabi sonralarından aslında bu palyaçonun Tobias'ın ta kendisi olduğu ortaya çıktı. Meğerse Tobias karakteri bu kılığa girip bizimkileri korkutmak için onları gözetliyormuş. Tobias karakteri tam bir işsiz harbiden de. Neyse, dizideki bir diğer gizemse Richard'a Darwin'i harbiden de kim sattı? Yani o karavanın içinde karanlığın içindeki iki göz kime aitti? Bazıları o kişinin aslında Hector'un annesi olan cadı olduğunu söylüyor. Ama bazı kişilere göre ise o küçük minibüsün içindeki karanlığın içinde bekleyen kişi aslında Tanrı'nın bir yansımasıydı. Yani onun bir tanrı olduğundan bahsediyorlardı. Bunun yanında bazıları da o korkunç palyaço olduğunu söylüyordu. Ama palyaçonun Tobias olduğu ortaya çıktı tabi. Onun için o teori ortadan kalkar. Ama bu gizem hakkındaki en doğru olabilecek teori ise aslında minibüsün içindeki o elemanın Gumball evreninden bile olmamasıydı. Bu teoriye göre aslında o eleman Villains çizgi dizisindeki şu Black Hat'ın falan olduğu çizgi dizideki kafasına kese kağıdı geçiren o elemandı. Çünkü bildiğiniz üzere o elemanın diğer Cartoon Network çizgi dizilerine geçebilme gibi bir imkanı vardı. Yani bu elemanlar aslında çoklu Cartoon Network boyutunda gezebiliyorlardı ve tüm çizgi dizileri etkileri olabiliyordu. Bildiğiniz üzere Villains çizgi dizisinde Black Hat ve takımı bir şirketti ve yaptıkları işse diğer tüm boyutlardaki çizgi dizilerdeki kötü elemanlara onlara yardımcı olabilecek şeyler satmaktı. Ve Gumball'un da iyi bir izleyicisiyseniz Gumball'daki kötü eleman olan Rob karakterine neredeyse her şeyi kontrol eden o kumandayı veren kişi de minibüsteki o bilinmeyen adamdı. Yani tüm bunları birleştirdiğimizde aslında Villains şirketi kötülere yardımcı olacak aletler satıyorlardı. Ve minibüsteki o kişi de tam olarak bunu yapıyordu. Yani büyük olasılıkla o kumandayı ona veren kişi ya o kese kağıtlı adamdı ya da Black Hat'ın ta kendisiydi. Gumball çizgi dizisinde bir sahne vardı. Gumball ve Darwin bir kutuyu kurcalarken içinde bir kart bulmuşlardı. Ve bu kart da Black Hat şirketine aitti. Ve sonrasında kartın üstündeki numarayı aramışlardı ve çok kısa bir süre içinde Villains şirketindeki kese kağıtlı adamla konuştular. Bu konuşmanın sonunda Gumball, Darwin'e bu adamlar bana sanki kötülük şirketi gibi hissettirdi dedi. Yani aslında bunların hepsine baktığımızda bu iki çizgi dizinin bir bağlantısı var. Yani o karavandaki elemanın Black Hat olma ihtimali fazlaca yüksek bence. Bir diğer gizemse dizideki Müdür Brown karakteri aslında okul müdürü olmak için sahte bir diploma kullanan bir elemandı. Yani gerçekten de bir üniversiteden mezun olup da diploma alıp bu şekilde müdür olmadı.
Sahte bir diplomayla milleti kandırıp okul müdürü oldu. Zaten hal ve hareketlerinden de belli oluyor. Çok da akıllı bir eleman değildi. Ama belli ki Gumball evrenindeki insanlar da pek akıllı değil. Çünkü Müdür Brown gibi aptal bir adamın sizi kandırması demek sizin de aptal olduğunuz demek manasına geliyor bence. Neyse, bir diğer gizemse Gumball dizisinin dahi bölümünde kütüphane sahnesinde arka planda kitaplığın üstünde bir Kur'an-ı Kerim gösteriliyor. Bunu büyük olasılıkla kasten yapmışlardır diye düşünüyorum ben. Ufaktan İslamik bir gönderme yapmak istediler herhalde. Tabi niyetlerinde çok iyi olduğunu zannetmiyorum. Neyse, bu tür konulara fazla girmeyelim. Böyle şeylere girince çünkü sıkıntı çıkabiliyor bazen. Dizideki bir diğer gizemse Muzjo'nun annesi. Muzjo'nun annesini çoğu kişi aptal zannediyordu. Yani yazık, engelli herhalde, embesil falan diye düşündü insanlar hep. Ama aslında Muzjo'nun annesi bir kahindi. Dizinin bazı bölümlerinde Muzjo'nun annesinin yaptığı tablolar gösteriliyor bize. Ve bu tablolardaki resimlere baktığımızda aslında pek de bir şey anlamıyoruz o bölümde. Ama tabloları gördüğümüz bölümlerin ardından gelen bölümlerde Muzjo'nun annesinin yaptığı o tabloların bir manası olduğunu anlıyoruz. Çünkü o hanımefendinin yaptığı tüm tablolar geleceği resmediyordu. Muzjo'nun annesi harbiden de geleceği resime döküyordu. Ama biz sadece bunu anlamamıştık. Onun aptal biri olduğunu sanmıştık. Ama sonralarında bizi fazlaca yanılttı tabi. Neyse, Gumball dizisinin final bölümlerinde bildiğiniz gibi Rob'la kapışıyordu bizimkiler. Hepimiz bir iyi taraf bir de kötü taraf olduğunu düşünmüştük. Ama aslında ortada kötü veya iyi bir taraf diye bir şey yoktu. Sadece aptallar ve zekiler vardı. Rob'u hepimiz kötü zannettik. Aslında o kötü bir eleman değildi. Sadece biraz sinirlenmişti ve hayatın silvesini yemiş bir elemandı. Rob aslında yaşadıkları evrenin bir çizgi film evreni olduğunu anlamıştı ve bunu bizimkilere de anlatmaya çalışıyordu. Yani tek amacı aslında bu evrenden kurtulup tekrardan herkesi gerçek insanlara dönüştürmekti. Rob'un istediği şey gerçekliğe geri dönmekti. Dizinin final bölümünde gösterilen yaşlı herif Rob'un gerçek hayattaki versiyonuydu. Ama tabi bölümün sonunda nihayetinde amacına kavuşamadı ve herkes çizgi film evreninde yaşamaya devam etti. Çünkü Gumball tam anlamıyla bir aptal harbiden. Adam aslında onları o kurmaca ve sahte dünyadan kurtarmak istiyordu. Ama Gumball tüm aptallığıyla birlikte adamın planlarının içine etti. Harbiden de sinirlendim Gumball'a ya. Neyse, bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarzdaki gizem videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz, bunun yanında da bu tarz videoların devamını istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Bu arada unutmadan sizin de yeni video fikirleriniz varsa onları da yorumlarda yazın arkadaşlar. Emin olun ki yapabileceğim bir video fikri ise fikrinizi kullanırım. Neyse, artık daha da fazla lafı uzatmayın. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.